Merhaba arkadaşlar, yeni bir günden merhaba. Bugün otostopla Karadağ'a doğru gitmeye çalışacağız. Şu anda Mostar'dan otostop çekeceğimiz yere doğru, yani şehrin dışına doğru yürüyüş halindeyiz. Yaklaşık yirmi dakikadır yürüdüğüm için <sighs> gerçekten çok yoruldum. Ee, yani sırt çantam yaklaşık on altı kilo, sadece arka çantam on altı kilo. Ön çantam var, elimde gitarım var. Bu şekilde yaklaşık yarım saatlik bir yürüyüşü tamamlayacağız. on dakikalık bir yolumuz kaldı. Oradan otostopla umarım ki denk gelirse Karadağ'a doğru gitmeye çalışacağız. P C R testleriyle ilgili, e, geçtikten sonra <laughs> anlatacağım. Biraz bir şeyler yaptık. Bunu anlatmayayım ya. Yok yok, bunu anlatmayacağım. Selam dostlar. <laughs> Sultan Mehmet falan filan. Çok iyi. Yol nereye gösteriyor? Dubrovnik'e doğru gideceğiz. Ama tabii Dubrovnik'e giremeyiz biz. Çünkü neden? Schengen vizesi talep ediyorlar. Evet, şu an ana yola çıkmış bulunmaktayız. Otostop çekecek düzgün bir alan var mı? Evet var. İleride benzinlik girişinde otostop çekebiliriz. Hemen saate bakalım. Saatimiz görünüyor mu bilmiyorum. Görünmüyordur. Saatimiz on üç yirmi üç. Buranın yerel saati. Bir buçuk gibi başlıyoruz otostopa, bakalım ne yapacağız? Kaç saat sürecek? Gidebilecek miyiz? Göreceğiz. Dur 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 dur.
Maske mi taksak acaba?
Kimsede maske yok ki.
Ne olur yani.
<laughs> Evet, beş dakikadır böyle bekliyoruz, otostop çekiyoruz. Bayağı geçen de araç var. Umarım dururlar. Durmuyor kimse, durmuyor. Neden? Neden? Obuka. Kimse durmuyor ya. Yok böyle bir şey.
Yaklaşık yirmi beş dakikadır falan buradayız. Hala daha beklemeye devam ediyoruz. Aynı yerimizdeyiz böyle. Sayıyoruz, yerimizde sayıyoruz. Tam bir buçuk saat oldu. Hiç duran yok ya. Hiç duran yok. Genelde insanlar selam veriyor ve geçiyor. Ya onu da ya selam da vermeseler hiç umutlanmayacağım da. Arada böyle el sallıyorlar falan. Ulan diyorum tamam şimdi alacak. Hala daha alan yok. Bir buçuk saat oldu. Devam ediyoruz bakalım. Gidemezsek <laughs> ne yapacağız bilmiyorum. Gideriz gideriz gideriz. Woohoo! İki buçuk saat otostopla uğraştıktan sonra şu anda şu görmüş olduğunuz gibi arkada otobüsü görebiliyorsunuz. Otobüse binmek durumunda kaldık çünkü e, o çıktığımız yerde iki buçuk saat boyunca hiç kimse bizi e, bize durup da almadı, bizi götürmedi. E, ya biliyordum aslında Balkanlarda otostop gerçekten zor. Yani sonuç olarak otobüse kaldık yine yani. Aldık otobüsü. Şöyle otobüsümüzde.
And the next day.
Günaydın. Selam dostlar. Dünden beri yollardayız. Otostop denedik. Olmadı. Saatlerce. Sonra geri dönüp otogara Trebinje otobüsüne yer bulabildik. Şimdi Trebinje şehrine geldik. Aslında dün gece biraz dolaştık. Burası çok güzel bir şehirmiş. Ee, bilmiyorduk mesela bunu. Yani Her şerde bir hayır vardır ya. Mesela böyle çok güzel bir yerde kaldık bu gece. Burada da mesela bir nehir var. Nehirin kıyısında bir Old Town var. Şu anda Old Town'un e, böyle balkon gibi bir yerindeyiz açıkçası. İnsanlar burada balık tutabiliyor veya bir şekilde vakit geçirebiliyor. Biz de geldik, akşam burada çadırımızı kurduk. Buradan da şimdi toparlanıp sınır otuz kilometre var. Karadağ'a doğru otostop çekeceğiz veya ne bileyim bilemiyorum artık, yani otobüse de binebiliriz.
He, çadırı aşağıya mı? Çadırın da senin bayağı yer kaplıyormuş.
Bu arada Trebinje'nin Old Town'da böyle bir şey. İçerisinde iki tane cami var. Normal evler falan var. Güzel yer ya, ben beğendim, tatlı. Bu sokağın hemen arkasındaki sokakta da bir sürü böyle eğlence mekanı, kafe, bar vesaire, restoran, bir sürü yerler var böyle. Bayağı hareketliydi bu arada. Akşam on bir buçuğa kadar falan herkes dışarıdaydı, herkes takılıyordu. Saat şu an sekiz buçuk gibi bir şey. İnsanlar daha yeni kahvaltılarını yapıyorlar. Buradaki mekanlar da daha yeni yeni açılıyor. Tatlış tatlış binalar var. Sanırım bu taşları seviyoruz biz ya, böyle Old Town falan. Karşıda bir camimiz var. Umarım kapısı açıktır ve elimizi yüzümüzü yıkayalım ya. Uhu. Akşam mesela bu mekanların hepsi tıklım tıklım doluydu. Müzikler vardı, insanlar eğleniyordu. Şimdi ise kuşlar sokaklarda. Kuşların zamanı.
Genelde böyle çadırda kaldığımız zamanlarda yakında alışveriş merkezi varsa alışveriş merkezlerini kullanıyoruz. Tuvalet, işte el yüz yıkamak vesaire gibi işler için. Genelde buradaki alışveriş merkezlerinin girişinde bizde olduğu gibi şey yok. İşte e, kontrol noktası tarzında bir şey yok. Direkt abi adımını atıp içeri giriyorsun. Bu köşedeki pizzacı da efsane. Dün akşam burada karnımızı doyurduk. Şöyle gitmeye devam. Bir de sanırım burası Türk turisti veya bizim gibi sırt çantalı turiste pek alışık bir yer değil. Herhangi bir e, Latin alfabesinde yazılan tabela yok neredeyse, çok az. Ayrıyetten işte yani insanlara soran insanlar Türkiye'den geldiğimizi söyleyince e, çok fazla şaşırıyorlar. Sanırım iyi bir şaşırma bu. Bilmiyorum ama biz gayet güvenli bir şekilde çadırımızda uyuduk dün akşam. Bugün de zaten yola gideceğiz. Umarım bugün artık Karadağ geçiş yaparız. Şöyle yaya geçidimizden de geçelim. Oo. Alışveriş merkezi de burası. Yeniden selamlar arkadaşlar. Şimdi böyle bir turist infonun önündeyiz. Çantalarımızı içeri bıraktık. Burada free Wi-Fi ve şarj istasyonu var. Bir de çok güzel bir şey verdiler bize böyle Türkçe. Buranın gezi rehberi, Hersek mutfağı, Kiril dili. Burada da gezilecek yerler. Gezi rehberinin Türkçesini bulmayı ummuyordum açıkçası ama güzel denk geldi bence. Şimdi bu gezi rehberi eşliğinde biraz da Trebinje'yi gezeceğiz sizle beraber. Yani Kotor'a gidemedik henüz ama en azından buralarda gezebiliyoruz ve bu şehri keşfettiğimiz için aşırı memnunuz. Bayağı beğendik çünkü güzel bir şehir, gelmenizi tavsiye ederim. Çok fazla Türk yok. Hatta tek Türk biziz sanırım ya. Ama yani genelde buraya gelen turistler e, Hırvatistan'dan veya işte Karadağ'dan gelen turistler var. Çok yakın olduğu için oralara genelde oralardan geliyorlar. E, ve şu anda çınar ağaçlarının altında gezmeye başladık. Aa bak burada bir tane pazar yeri var. Böyle ufak bir pazar. Aa çok güzel meyveler var. Genel olarak şehir böyle. Aha, çeşme. Yani haritada burada, haritada burayı içme suyu olarak işaretlemişler ama içiliyor mu gerçekten hiç bilmiyorum. Kuşlar ne kadar güzel. Hmm, ne tatlı bir mimari var.
Keşke tüm evler boyanmak yerine böyle taşlardan oluşsa. Üzerine de mavi mavi kuşlar çizsek. Şöyle bir giriş yapacağız Old Town'a. Aynen. Biraz önce çıktığımız meydana geri döndük. Bu karşıdaki cami bu arada Osman Paşa Camii'ymiş. Sultanahmet Camii biraz daha ufak ve arkada kalıyor. Ne kadar güzel, ne kadar tatlı yerler. Telife girer mi acaba bu?
Ben buraya geldiğimizden beri İngilizce bir yazı göremedim.
Çünkü Boşnakça değil, Hırvatça.
Hep Boşnakça.
Burası Bosna Hersek'in Hersek bölgesi olduğu için burada pek şey yok. Latin alfabesiyle yazılmış pek bir yazı yok açıkçası. Hep e, Hırvatça, Hırvat dilinde her şey. Sorun değil ya, anlıyoruz bir şekilde. Öyle nehir kıyısında. Oğlum ne kadar güzel yaşıyor insanlar ya. Böyle tatlış bir mekan. Bizim paramız yetmez buraya. Üzgünüm şu an. Bir de şöyle bir durum var. Biz şimdi bugün Karadağ'a geçeceğimiz için artık Karadağ'ın para birimi euro. Buranın para birimi ise mark. O yüzden elimizde olan tüm markları bir şekilde elimizden çıkartmaya çalışıyoruz. Sadece bir buçuk markamız kaldı. <laughs> Muhtemelen su falan alabiliriz ona. Yani su içeriz ya. Abi çok güzel bir kemerden geçeceğiz ve bu kemerden bir sürü var ya bu kalenin içerisinde. Bayıldım ben şu kemerlere. Hop. Abi kırıldı kırılacak. Tepemize kırılmasa bari. Köy caminin olduğu yere çıktık.
Trebinje şehrini gezdik şimdi ama on beş dakikada bitti zaten. Başka bir şey kalmadı. <laughs> Bir işte kalenin içi vardı asıl gezilecek. Orayı gezdik. Orası işte bir on on beş dakika sürdü. Dışarıda da beş dakika dolaştık. Şehir bitti, tamam, güzel, eyvallah ama bu kadar. <laughs> Evet dostlar, yine yeniden bir otobüs yolculuğundayız. Trebinje'den e, Hersek Novi'ye doğru gidiyoruz. Yani aradaki sınır geçişi aslında bizi biraz korkutuyor. Yeniden otobüs bileti aldık ve e, Hersek Novi'ye doğru ilerliyoruz. Karadağ'a geçeceğiz artık. Bakalım sınırda neyle karşılaşacağız? P C R testle ilgili bir sıkıntı olacak mı? Beraber göreceğiz artık. Aa, yangın mı var? Çöpleri yakıyorlar herhalde. Evet. Evet arkadaşlar, Karadağ sınırını geçmenin mutluluğuyla sizinle konuşuyorum şu an. Hersek Novi'ye çok az bir yolumuz var. Oradan da direkt başka bir otobüs bileti alarak Kotor'a geçeceğiz. Kotor'da gezeriz artık ya. Kotor, Kotor iyidir. Kotor'da görüşmek üzere.